Ya ödüm koptu Rüzgar. Ne demek oluyor şimdi bu?
Nereye gidiyorsun?
Pardon?
Çok şıksın. Nereye?
Sen bana hesap mı soruyorsun?
E biraz hakkım var gibi ha.
İn arabadan.
İneyim.
Evet in lütfen.
Peki.
Rüzgar! Şu anahtarı verir misin bana? Hadi.
Ya tatmin edici bir cevap alana kadar vermeyi planlamıyorum ya.
Ne duymayı bekliyorsun? Zaten söylenecek her şeyi söyledim. Bak anlık bir hevesti. Ayrıca arkadaş kalabiliriz diye konuşmuştuk. Abartmayalım olur mu?
Adaya fazla güvenme.
Adayla ne alakası var?
Nasıl gireceğim? Nasıl gireceğim ki? Ee, ya Tuğçe beceremezse? Ya bana ihtiyacı olursa? Allah'ım. Allah'ım. Mutluluğun Tuğçe'nin bu akşamki performansına bağlı kızım. Hadi. Girersin ya. Birine bakacağım de. Bakıp çıkacağım de. Girersin. <laughs> Pardon. <laughs> Bora Bey. Tuğçe, Tuğçe, Tuğçe. Tuğçe, Tuğçe neredesin Tuğçe, Tuğçe?
Ben geldim.
Ben de.
Köşede oturuyorum. Üzerimde lacivert bir ceket var.
Ben seni değil, sen beni bulacaksın. Hala bulamadın mı beni?
Gelecek misin, gelmeyecek misin?
Beni bulmanı bekliyorum.
Bu saçmalığı harcayacak zamanım yok.
Hadi ama sen eğlenceli biriydin.
İyi geceler. Bir de bununla uğraşıyoruz.
Bora Bey?
Ada, bak ben gerçekten sana bu soruyu sormaktan bıktım. Senin ne işin var burada? Ben sana senin yüzünü görmek istemiyorum demedim mi?
Siz ciddi misiniz onunla?
Ciddiydim.
Değildiniz.
Senin ne işin var burada Ada?
Yok şey e, Bora Bey ben... Anahtarınız. Anahtarınızı unutmuşsunuz ofiste, ben de onu getirdim size.
O benim evimin yedek anahtarı ve masamın çekmecesinde duruyordu. Sende ne işi var?
Hayır. Hayır masanın üstünde duruyordu. Ortaya bırakmışsınız. Ben de unuttunuz sandım getirdim. Kapıda kalmayın diye getirdim. İnsanlık yaptım da getirdim size. Nereye? Kalkıyor muydunuz? Neden kalkıyordunuz? Misafiriniz nerede, gelmedi mi? Nerede? Tuvalette mi?
Yok Ada. Gelemeyeceğini söyledi.
Gelirdi. Bekleseydiniz gelirdi.
Aç mısın?
Nasıl?
Karnın diyorum, aç mı, aç mısın?
Açım. Açım, çok açım. Kurt gibi açım.
Hayır, hayır. Dur, dur, dur. Gel benimle. Hadi Ada, hadi.
Vermezsen verme ya, ben kendim giderim. Taksi.
Kardeş devam et sen.
Ay yok, bir saniye durur musunuz? Yok artık ya, senin bu yaptığın bayağı zorbalık.
Tamam bak lütfen ya. Ya bir yere oturup konuşalım. Yarım saat, sadece yarım saat lütfen.
Oho. Zorbalar lütfen lafını biliyor muymuş? Sen hem zorbalık yap hem de lütfen oturalım de.
Lütfen.
Gitmem lazım. Bak geç kalıyorum.
Tamam. En azından nereye gideceğini söyleyebilirsin.
Bak sabrım taşıyor artık. Haberin olsun. Hadi kardeşim. Ben geldim. Biraz geciktim. Kusura bakma.
Aynı bildiğin gibi yoğunluk.
Allah kolaylık versin.
Sana bu saçmalığı harcayacak zamanım olmadığını söylemiştim. Bir daha yazma bana lütfen.
Ah. Sen iyice saçmaladın artık, farkındasın değil mi?
Tuğçe bak farkındayım. Sadece nedenini öğrenmek istiyorum.
Öğrendin, öğrendin. Daha kaç kere açıklayabilirim? Sadece sen kabul etmek istemiyorsun. Bu da senin problemin. Bak Rüzgar, canım fena halde sıkkın. Anahtarlarımı ver. Ok.
Beni kendine aşık ettin. Ve bu benim sorunum. Öyle mi?
Ay. Bir tane öpücükle aşık olabileceğini düşünemedim. Kusura bakma yani, özür dilerim Rüzgar.
Ama bu çok ağır oldu.
İstersen burada, restoranın ortasında burada durup sabaha kadar neden yürümediğini ve neden asla ve asla yürüyemeyeceğini konuşabiliriz, tartışabiliriz ama her seferinde aynı sonuca varırız. Bitti.
Tuğçe. Bak ben hayatımda hiçbir kadın için böyle bir şey hissetmedim. Gerçekten.
Anahtarımı ver.
Benim olacaksın. Tuğçe.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.